Bir otel odası, sessiz, belki biraz e, kasvetli, içinde başarılı bir akademisyen, doçent Aysel, hayatına son vermeye karar vermiş ve kendini odaya kapatıp ölüme hazırlıyor.
Hı hı. Evet.
İlk bakışta kişisel bir bunalım gibi duruyor, değil mi? Ama acaba bu kadar basit mi?
Pek değil gibi sanki.
Yoksa Aysel'in bu kararı çok daha derin, toplumsal bir şeylerin yansıması mı? İşte elimizdeki kaynaklar Adalet Ağaoğlu'nun Türk edebiyatının gerçekten köşe taşlarından biri olan o sarsıcı romanı Ölmeye Yatmak üzerine. Bugün sizin için bu önemli eseri katman katman açmaya çalışacağız.
Evet, amacımız kesinlikle sadece bir roman özeti sunmak değil, daha çok Ağaoğlu'nun o keskin kalemiyle çizdiği Türkiye'nin çalkantılı modernleşme serüvenine, bireyin bu süreçte toplumla yaşadığı gerilime e, ve özellikle Cumhuriyet'in idealleriyle yetişmiş aydın bir kadının iç dünyasındaki fırtınalara daha yakından bakmak istiyoruz.
Ki Adalet Ağaoğlu, yani yirminci yüzyıl edebiyatımızın tartışmasız en önemli, en cesur seslerinden biri.
Kesinlikle. Ve bin dokuz yüz yetmiş üçte yayımlanan Ölmeye Yatmak, onun daha sonra Bir Düğün Gecesi ve Hayır ile tamamlayacağı Dar Zamanlar adını verdiği o nehir roman üçlemesinin de ilk ve belki de en sarsıcı halkası.
Bu çarpıcı başlangıç noktasıyla o zaman Aysel'in durumuna ve o sembolik otel odasına biraz daha yakından bakalım, ne dersiniz?
Tabii, bakalım.
Hikayenin tam merkezinde doçent Aysel var. Dışarıdan bakınca eğitimli, başarılı, modernleşmenin adeta bir hani poster kızı gibi görünen bir kadın.
Evet, imaj o yönde.
Ama işte o otel odasında her şeyden elini eteğini çekmiş, ölmeye yatıyor. Bu eylemin kendisi, bu ölmeye yatma hali bize ne anlatıyor olabilir? Sadece bir intihar niyeti mi bu?
Yani eee, çok daha fazlası aslında. Burada işin ilginç yanı şu, otel odası sadece fiziksel bir mekan değil, Aysel için çok katmanlı bir sembol adeta.
Nasıl yani?
Bir yandan dış dünyadan, sorumluluklardan, ilişkilerden, kısacası onu boğan her şeyden bir kaçış alanı. Ama aynı zamanda, belki de daha önemlisi, kendi geçmişiyle, seçimleriyle, hayal kırıklıklarıyla yüzleştiği, kendini sorguya çektiği bir tür mahkeme salonu gibi.
Hmm, anlıyorum. Hem kaçış hem yüzleşme.
Aynen, derin bir yalnızlığın ve aynı zamanda acı verici bir içsel yoğunlaşmanın mekanı. Ölmeye yatmak eylemi de bu bağlamda sadece biyolojik bir sona işaret etmiyor aslında.
Peki neye işaret ediyor?
Toplumsal normlara, kadın olarak ondan beklenenlere, bir aydın olarak taşıdığına inandığı misyona ve belki de en trajiği, bir zamanlar sıkı sıkıya sarıldığı kendi ideallerine karşı bir iflası, bir pes edişi, bir tür toplumsal ve kişisel ölümü simgeliyor diyebiliriz.
Vay canına, oldukça ağır bir anlamı var o zaman.
Evet ve bu noktaya bir günde gelmiyor tabii Aysel. Yıllar içinde biriken, üst üste yığılan hayal kırıklıklarının bir sonucu bu.
Yani otel odası dış dünyadan bir sığınak olduğu kadar kendi iç cehennemiyle baş başa kaldığı bir arınma veya hesaplaşma alanı. Peki bu hayal kırıklıklarının kökeninde ne var? Romanın Türkiye'nin modernleşme sürecini sorguladığını söyledik en başta.
Evet.
Aysel de tam bu sürecin yetiştirdiği, hatta şekillendirdiği bir karakter. Modernleşmenin o parlak vaatleriyle Aysel gibi bireylerin yaşadığı somut gerçeklik arasındaki o derin uçurum nasıl oluşuyor? İşte burası gerçekten meselenin e, kalbine inmemizi sağlıyor sanki.
Kesinlikle öyle. Ağaoğlu, modernleşmeyi böyle pürüzsüz, doğrusal bir ilerleme ya da mutlak bir başarı öyküsü olarak hiç romantize etmiyor.
Tam tersine.
Tam tersine bu büyük toplumsal dönüşümün birey üzerindeki sancılı, çelişkili ve çoğu zaman yıkıcı etkilerine odaklanıyor. Aysel'in otel odasında zihninden bir film şeridi gibi geçen anıları, geçmişe yaptığı yolculuklar ki bunlar romanın kurgusunda çok önemli bir yer tutar, bize bunu çok net gösteriyor.
Flashback'ler yani.
Evet, o flashbackler, Cumhuriyet'in ilk kuşağının taşıdığı o büyük idealler, yeni bir toplum ve yeni bir insan yaratma umudu. Aysel bu ideallerle yetişmiş bir karakter.
Hı hı.
Ancak zamanla bu büyük beklentilerin gündelik hayatın gerçekleriyle, kişisel ilişkilerin karmaşıklığıyla ve toplumsal yapının o direnciyle nasıl çatıştığını, nasıl erozyona uğradığını görüyoruz romanda. Aysel'in kişisel tarihi bu anlamda Türkiye'nin modernleşme serüveninin birey üzerindeki mikro ölçekli bir yansıması, bir tür bireysel tanıklığı haline geliyor.
Yani o parlak vaatlerle yaşanan hayat arasındaki makas açıldıkça hayal kırıklığı da derinleşiyor.
Aynen öyle. Derinleşiyor ve içinden çıkılmaz bir hal alıyor Aysel için.
Anlıyorum. Yani bir yanda çağdaş uygarlık seviyesine ulaşma hedefiyle yola çıkan büyük bir proje var. Diğer yanda bu projenin içinde kendi otantikliğini, kendi sesini bulmakta zorlanan, hatta bu ideallerin ağırlığı altında ezilen bireyler. Peki bu durumu sadece modernleşmenin kaçınılmaz bir yan etkisi olarak mı görmeliyiz? Yoksa Aysel'in kendi kişisel yapısı, belki de olayları algılayış biçimi, aşırı idealizmi de bu çöküşte bir rol oynamış olamaz mı? Ağaoğlu bu konuda bir ipucu veriyor mu bize?
Bu çok yerinde bir soru çünkü Ağaoğlu tek boyutlu cevaplar vermekten hep kaçınan bir yazar. Elbette Aysel'in kişisel özellikleri, duyarlılığı, belki de dediğiniz gibi zaman zaman naifliğe varan o idealizmi, onun yaşadığı hayal kırıklıklarını daha da derinleştirmiş olabilir. Roman karakterin iç dünyasına odaklandığı için bu kişisel boyut daima mevcut.
Hı hı.
Ancak Ağaoğlu'nun asıl vurgusu, bence bu kişisel dramın toplumsal koşullardan bağımsız olmadığı yönünde. Yani modernleşme projesinin kendisinin yarattığı beklentiler, çelişkiler ve baskılar olmasaydı, Aysel'in kişisel hikayesi muhtemelen çok daha farklı şekillenecekti.
Yani bireysel olanla toplumsal olan iç içe geçmiş durumda.
Kesinlikle. Ağaoğlu bize şunu gösteriyor gibi, bireysel ruhsal krizler çoğu zaman toplumsal dönüşümlerin sancılarından, o dönüşümlerin yarattığı kimlik ve aidiyet sorunlarından bağımsız değil. Aysel'in otel odası, bir bakıma modernleşen Türkiye'nin çelişkilerini barındıran bir mikrokozmos. Bireysel olanla toplumsal olan arasında diyalektik bir ilişki var.
Bu diyalektik ilişkiyi biraz daha açalım o zaman. Özellikle Aysel'in bir kadın ve bir aydın olarak yaşadığı zorluklar, bunlar neler? Roman, bin dokuz yüz yetmişler öncesi Türkiye'sinde eğitimli, meslek sahibi, modern bir kadının toplumdaki yerini nasıl resmediyor? Bu da romanın önemli bir damar sanırım.
Kesinlikle çok önemli bir damar. Roman, kadın kimliği, toplumsal cinsiyet rolleri ve kadının özgürleşmesi meselesine oldukça katmanlı ve eleştirel bir perspektiften yaklaşıyor.
Nasıl bir eleştiri bu?
Şöyle ki, Cumhuriyet'le birlikte kadınlara tanınan yasal haklar, eğitim ve meslek edinme olanakları kağıt üzerinde önemli bir ilerlemeyi temsil ediyor, evet. Ancak Ağaoğlu bunun gündelik hayattaki karşılığının ne kadar sınırlı ve sorunlu olabildiğini Aysel karakteri üzerinden çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor.
Yani teoriyle pratik uyuşmuyor.
Pek uyuşmuyor. Aysel, bir yandan eğitimli, ekonomik bağımsızlığı olan modern bir kadın kimliği inşa etmeye çalışıyor ama diğer yandan evlilik, annelik, eş olma gibi geleneksel rollerin beklentileriyle boğuşuyor. Hem yeni kadın imajına uyması bekleniyor ondan, hem de geleneksel toplumun kadına biçtiği görevleri eksiksiz yerine getirmesi.
Anladım, bu ikili sıkışmışlık.
Aynen. Bu ikili sıkışmışlık, Aysel'in içsel çatışmalarının ve bunalımının temel nedenlerinden biri haline geliyor.
Özgürlükler, alttan alta işleyen toplumsal baskıları ve beklentileri ortadan kaldırmıyor. Hatta belki de bu ikisi arasındaki gerilim yükü daha da ağırlaştırıyor. Hem kariyer yap, hem çocuk doğur, hem iyi eş ol beklentisi gibi bir şey mi bu?
Tam olarak öyle, çok iyi özetlediniz. Ve bu durum sadece kadın kimliğiyle de sınırlı değil. Aysel aynı zamanda bir aydın.
Evet, akademisyen kimliği de var.
Cumhuriyet'in aydınlanma projesinin bir ürünü. Topluma yol gösterme, onu ileriye taşıma misyonuyla yetiştirilmiş bir akademisyen.
Ancak roman ilerledikçe bu aydın kimliğinin de nasıl bir yük ve yalnızlık kaynağına dönüştüğünü görüyoruz.
Nasıl bir yalnızlık bu?
Aysel ve onun gibi aydınlar zamanla idealleriyle toplumun gerçekliği arasında bir uçurum olduğunu fark ediyorlar. Hem halktan kopuk olmakla eleştiriliyorlar hem de kendilerini anlaşılamamış yalnız hissediyorlar. Toplumu dönüştürme ideali yerini giderek bir yabancılaşma, anlamsızlık ve hayal kırıklığı hissine bırakıyor.
Bu da düşündürücü.
Evet ve bu da akla şu önemli soruyu getiriyor. Acaba bu aydın yabancılaşması sadece aydının kaderi mi? Yoksa Ağaoğlu, aydınların da topluma ulaşma, onunla bağ kurma konusunda eksiklikleri ve sorumlulukları olduğunu mu ima ediyor? Roman bu konuda da bize düşünecek çok şey bırakıyor.
Gerçekten üzerinde durulması gereken bir nokta. Hem kadın kimliği hem aydın kimliği üzerinden yaşanan bu derin iç çatışmaları, bu karmaşık ruh halini ve dönemin o boğucu atmosferini Ağaoğlu okura nasıl bu kadar etkili bir şekilde aktarabiliyor? Sanırım burada yazarın kullandığı anlatım teknikleri devreye giriyor, değil mi?
Kesinlikle.
Yoksa bu kadar derinlikli bir psikolojik ve sosyolojik analizi klasik bir anlatıyla yapmak pek mümkün olmazdı herhalde.
Anlatım tekniği, romanın gücünü ve etkisini katlayan en önemli unsurlardan biri. Bu çok doğru bir tespit. Ağaoğlu, özellikle iç monolog, yani karakterin kendi kendine konuşmaları ve bilinç akışı tekniğini,
Bilinç akışı, evet.
yani karakterin düşüncelerinin, anılarının, duygularının mantıksal bir süzgeçten geçirilmeden zihninden aktığı gibi çağrışımlarla, kesintilerle, sıçramalarla yazıya dökülmesi tekniğini büyük bir ustalıkla kullanıyor.
Bu teknikler ne sağlıyor peki?
Bu teknikler sayesinde biz okur olarak Aysel'in zihninin en derin katmanlarına nüfuz edebiliyoruz. Otel odasındaki o fiziksel hareketsizliğin içinde Aysel'in zihni durmaksızın çalışıyor. Geçmişe gidiyor, şimdiki ana dönüyor, gelecek hakkında karamsar düşünüyor, bir anısıyla diğerine atlıyor. Bu okura müthiş bir içsel dinamizm ve karakterle derin bir özdeşleşme imkanı sunuyor.
Yani aslında Aysel fiziksel olarak hareketsizken biz onunla birlikte zihninde fırtınalı bir yolculuğa çıkıyoruz. Anladım. Bu bilinç akışı tekniğiyle Aysel'in zihnindeyiz adeta. Bir an çocukluğundaki bir detaya takılıyor, sonra birden akademik bir endişeye sıçrıyor, ardından evliliğiyle ilgili bir anı canlanıyor. Hepsi kesintisiz, çağrışımlı bir akışla.
Aynen öyle.
Bu dediğiniz gibi o otel odasındaki durağanlığa karşı müthiş bir zihinsel hareketlilik yaratıyor. Ve tabii sık sık kullanılan geçmişe dönüşler, yani flashbackler de var.
Evet, flashbacklerde romanın yapısını oluşturan temel direklerden. Ve bu geri dönüşler sadece Aysel'in kişisel geçmişini, travmalarını, dönüm noktalarını aydınlatmakla kalmıyor.
Daha fazlası var yani.
Tabii, aynı zamanda Türkiye'nin bin dokuz yüz otuzlardan bin dokuz yüz yetmişlere uzanan toplumsal ve siyasi tarihine de panoramik bir bakış sunuyor.
Tek parti dönemi, Demokrat Parti yılları, yirmi yedi Mayıs darbesi gibi önemli olayların Aysel'in hayatındaki ve ruhundaki izlerini takip ediyoruz.
Onun hayatı üzerinden bir dönem okuması yapıyoruz aslında.
Kesinlikle. Onun çocukluğu, taşradaki öğrencilik yılları, Ankara'daki üniversite ortamı, evliliği, akademik çevresi, tüm bunlar kişisel anılar olmanın ötesinde bir dönemin atmosferini, ideolojilerini, değişimlerini, çatışmalarını ve yarattığı insan tiplerini de yansıtıyor. Ağaoğlu bu çok katmanlı kurgu sayesinde bireysel psikolojinin derinlikli analiziyle içinde yaşanılan toplumun sosyolojik çözümlemesini mükemmel bir dengeyle harmanlıyor. Bireysel olanla toplumsal olan sürekli birbirini besliyor ve açıklıyor romanda.
Tüm bu katmanları konuştuktan sonra şu soru gerçekten önem kazanıyor. bin dokuz yüz yetmiş üçte yazılmış olmasına rağmen Ölmeye Yatmak neden bugün hala bu kadar konuşuluyor, okunuyor, tartışılıyor? Neden eskimiyor? Edebiyatımızdaki ve bugünkü düşünce dünyamızdaki asıl yeri ve önemi nedir sizce?
Şöyle diyeyim, Ölmeye Yatmak, Türk edebiyatında modernleşme olgusuna yönelik eleştirel bakışın hem en güçlü hem de en erken ve cesur örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Bu çok önemli.
Evet, öncü bir eser.
Kesinlikle. bin dokuz yüz yetmişler Türkiye'sinin o kendine özgü siyasal, toplumsal bir kültürel atmosferini bireysel bir varoluşsal krizin merceğinden geçirerek son derece içeriden, samimi ve sarsıcı bir dille aktarıyor. Bu, dönemi anlamak açısından paha biçilmez bir kaynak. Ama romanın önemi sadece tarihsel tanıklığıyla sınırlı değil bence.
Evrensel temaları da var diyorsunuz.
Evet, ele aldığı birey toplum çatışması, kimlik arayışı, yabancılaşma, aydın sorumluluğu ya da sorumsuzluğu diyelim, kadınlık durumu, geçmişle hesaplaşma gibi temalar son derece evrensel ve zamansız.
Doğru.
Bu temalar farklı biçimlerde ve yoğunluklarda da olsa, bugünün dünyasında da geçerliliğini koruyor ve bizi düşünmeye sevk ediyor. Ağaoğlu'nun karakterleri ve sorguladığı meseleler işte bu yüzden hala canlılığını koruyor.
Ve tabii Dar Zamanlar üçlemesinin açılışını yapması da cabası. Bu üçleme bir bütün olarak düşünüldüğünde Türkiye'nin belirli bir tarihsel kesitine çok daha geniş bir perspektif sunuyor sanırım.
Elbette. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi ve Hayır romanları, farklı karakterler, farklı olay örgüleri ve farklı anlatım teknikleriyle birbirini tamamlayarak Türkiye'nin yaklaşık kırk yıllık bir dönemine, kabaca bin dokuz yüz otuzlar bin dokuz yüz yetmişler arasına ışık tutan çok katmanlı bir toplumsal fresk oluşturur.
Ölmeye Yatmak, bu büyük projenin hem tematik hem de üslup açısından temelini atıyor.
Ve o temel mesajı neydi romanın? Hesaplaşma mı demiştik?
Evet ve belki de romanın bize bıraktığı en kalıcı ve güçlü mesajlardan biri şu. Bireyin kendi yaşamıyla, geçmişiyle, yaptığı veya yapmadığı seçimlerle, içindeki karanlık ve aydınlık taraflarla dürüstçe yüzleşmeden gerçek bir anlam bulması, özgürleşmesi pek mümkün değil. Aysel'in otel odasındaki o acı verici, sancılı ama bir o kadar da gerekli hesaplaşması aslında bu kaçınılmaz yüzleşmenin bir sembolü.
Yani geçmişten kaçarak değil.
Aynen, geçmişten kaçarak değil, ancak onunla hesaplaşarak geleceğe yürünebilir mesajı bugün de bireysel ve toplumsal düzeyde geçerliliğini koruyor bence.
Adalet Ağaoğlu'nun Ölmeye Yatmak romanı üzerinden çıktığımız bu yoğun ve katmanlı yolculuğun sonuna yaklaşıyoruz gibi. Doçent Aysel'in o tek kişilik otel odasındaki derin hesaplaşmasından yola çıkarak, Türkiye'nin modernleşme serüveninin birey üzerindeki sancılarına, kadın olmanın ve aydın kimliğini taşımanın getirdiği ikilemlere, zorluklara ve tabii Ağaoğlu'nun o incelikli, cesur ve yenilikçi anlatımına değinmeye çalıştık.
Hı hı.
Gerçekten de her okumada yeni anlam katmanları keşfedilebilecek bir eserle karşı karşıyayız.
Evet, okuru hem rahatsız eden hem de düşünmeye zorlayan, kolay cevaplar sunmayan, oldukça derinlikli bir metin. Ve belki de bu sohbetin sonunda zihnimizde dönüp duracak şu soru üzerinde biraz daha düşünmekte fayda var. Kendi geçmişimizle, hem kişisel tarihimizle hem de parçası olduğumuz toplumun kolektif hafızasıyla dürüstçe yüzleşmek, bugünkü kimlik arayışımız, anlam çabamız ve kendi özgürlüğümüzü tanımlama gayretimiz için ne kadar elzem, ne kadar kaçınılmaz.
Zor bir soru.
Zor, evet. Adalet Ağaoğlu'nun Aysel karakteri aracılığıyla neredeyse yarım asır önce ortaya attığı bu temel sorular, farklı biçimlerde ve yeni bağlamlarda da olsa bizim bugünkü hayatlarımız, bizim kendi otel odalarımızdaki hesaplaşmalarımız için de geçerli olabilir mi? Bu yüzleşme olmadan sağlıklı bir şekilde ilerlemek, gerçekten yaşamak mümkün mü?
Gerçekten üzerinde uzun uzun düşünülecek, belki de hayat boyu cevaplanacak bir soru. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki keşfimizde yeniden buluşmak